Şöyle bir iki üç konu üzerinde çok fazla bir kulüpte kısa süre çalışıyorum ama 2-3 madde üzerinde bir bilgi vereyim. Ondan sonra soru cevap hakkında geçeriz ve daha da iyi bir sohbet olacağını düşünüyorum. Şimdi aslında uzun süre Süper Lig'de çalışan ve geçen sene de Denizli'deki uzun süre çalıştığım ve top oynadığım Denizli'de kabul etme sebebi orada uzun süre kalmamdı. Yani orada bütün her şeyimi yapmıştım ama çalışmayacağımı da düşünüyorum. Ben biraz dinleneceğim diyorum ama bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Özellikle Onur Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Ankara'ya geldi. Hedefleri doğrultusunda oturduk. 2-3 saat sohbetimiz oldu. Gideceği yolu anlattı. Yapmak istediklerini anlattı. Şu anda ben yıllardan beri çalışan bir hoca olarak da zaten böyle bir hedef doğrultusunda hep çalışmak istemişimdir. İyi ki de gelmişim. Çok düzenli, çok düzgün, her şeyimizin eksiksiz yürüdüğü bir ortamda çalışma imkanı buldum. Bir üst kademede dahi bu şekilde düzenli bir yer bulmanız biraz zor. Ben özellikle 2 haftalık periyotta Erzurum maçında kulüp düzeninin ortaya çıktığını düşünüyorum. Yani böyle kulüpler çalıştığım için biliyorum. Yani bir Gençler Birliği, bir Sivas sallanıyorsunuz ama ayakta kalmakta hiç zorluk çekmiyorsunuz. O yönden buraya geldiğim için gerçekten çok mutluyum. İnanılmaz keyifli çalışıyorum. Tabii bu da üretkenliği arttıracak. Daha fazla çok yapacak şeyimiz var. Hedef varsa, gitmek varsa varız dedik ve başladık. İnşallah, tabii çok erken ama biraz uzun vadede, yani çok kısa vadede bunları belki bir anda elde edemek olabilir ama uzun vadede kulüp olarak çok iyi şeylere imza atacağına eminim Bandırma'nın. Onun için de başta başkan olmak üzere yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Biraz takım hakkında bilgi vereyim size. Gelmemdeki ikinci etkenlerden bir tanesi de takımın kaliteli kadrodan kurulmasıydı. Şöyle ki, tabii ligde çalışıyorsunuz, analizler yapıyorsunuz. Bütün takımları detaylı inceleme imkanınız oluyor. Ama tabii ufak tefek eksiklerimiz vardı. İşte koşu mesafelerinde, işte biraz daha dayanıklı oynamamızda falan. Bunlar futbolun en basit halledilen şeyi. Oyuncu kalitesine baktığınız zaman iyi bir oyuncu grubu. Tabii Bayağı bir oyuncusu gidip yeni oyuncular alınması tabii takım oluşumunda biraz sıkıntı yaratabiliyor ama alınan oyuncular hakikaten kaliteli, şu anda çalıştığım oyuncular. Ha, ufak tefek eksiklerimiz olacak mı? Tabii ki olacak. Yani transferde yanlışlık olacak mı ufak tefek? Tabii ki olacak. Ama geneline baktığınız zaman yani şu anda iki tane 11 çok rahatça şekilde çalışıyor. Yani çok daha yani kötü yerlerde ve kötü kadrolarla mücadele için çok iyi gidiyorum. Özellikle bizim Kocaeli maçında hatta kendim de açıkladım. Yani çok basit goller yedik. Futbol oynaması da varız ama Sakarya maçında, özür diliyorum. Sakarya maçı futbol oynamasında varız ama topla biterken eksiyiz gibi olayları da Erzurum maçında kesinlikle ve kesinlikle vasatın üzerinde oynamamıza rağmen iyi doğru durduk. Bu takım çok daha iyisini yapabilecek güçte. Çok öz eleştiri yapan birisiyim. Yani dinlerim ama iyi olacağını da tecrübemden dolayı görüyorum. Biraz daha böyle tempolu oynarsak, biraz daha iyi oynarsak görüyorum. Sakatlıklar yaşıyoruz. Okan ve Mate ilk devreyi kapattılar. Adele sakatları yaşıyorlar. Yani bu futbolda olan bir şey mi? Olan bir şey. Normal bir şey. Ama oynayan oyuncu grubu da, yerine oynayacak oyuncu grubu da o vazifeyi yapabilecek güçte. Saymak yarın antrenmanlara başlıyor. O bir sakatlığı vardı. Yarın başlıyor. Ondan dolayı da ondan başka da bir sakatlığımız yok. Bir ritim tutturduk. Ona gidiyoruz. Levent iyileşti. Darbe almıştı. Levent'in bugün antrenmanlara başladı. Yani aslında şöyle. Eğer kadronuz geniş ve kapsamlı olursa bunda sıkıntı yaşamıyorsunuz. Caner Hüseyin uzun zamandır oynamıyordu. O oynamaya başladı. Aslında ben hiçbir zaman oynayan veya oynamayan oyuncu değil de o gün şans bulan ve şans bulmayan oyuncu. Çünkü her maçın ayrı bir stratejisi olduğunu düşünüyorum. Yani Erzurum'un stratejisi farklıdır. Altınordu'nun stratejisi farklıdır. Bu bağlamda çalışmalar devam ediyor. Onun ötesinde özellikle Erzurum'a gelen, yani 1300 kilometre, 1500 kilometre gelip de orada o coşkuyu bizi de yaşayan taraftar grubuna çok teşekkür ediyorum. Yani ben buraya Sivas'ta şampiyon olduğum sene gelmiştim. Sivas'ta.
Yani o yeni kapı galiba değil mi? Yeni kapı. Yeni kapalı. Yeni kapalı. Yani o baskıdan ya zor çıktık yani. Taraftarın baskısından zor çıktığımızı hatırlıyorum, biliyorum. Şimdi ihtiyacımız var. Takımın geldiği noktada Altınordu maçı tam bir eşik maçı. Yani bu eşik maçını atlattığımız zaman daha farklı, tabii her şeyin bir sonu değil ama bayağı bir yol alacağımızı düşünüyorum. Çünkü aradaki puan farkı çok dar. Dar. Zaten ben oldum olası kazanmayı düşünen, kazanmayı oynayan bir teknik direktörüm. Takıma da bunu aşılamaya yapıyorum. Çünkü hedefimiz var. Gideceğimiz yol belli. O bağlamda da her maçı kazanma düşüncemiz bizden hiç kaybolmadı. Bu eşik maçında, çünkü takımların bugünlerde ihtiyacı var. Var. İki maç galip gelsin de taraftar gelir düşüncesini hiç sevmiyorum. Taraftar grubu her zaman vardır. Çünkü onlarla kazanmak güzeldir. Gol sevincini, maçtan sonra galibiyeti onlarla tatmak güzeldir. Seyircili oynadığımız maçı elimizdeki bulunan kadro çok farklı oynayacağını düşünenlerden. Çünkü çok tecrübeli, kaliteli bir kadro var. Onun için de buradan herkese herhalde çok fazla bir şey istemiyorum. Yani çünkü maç güzel bir saatte, 1.30'da. Herkese davet ediyoruz desteklemeye. Bize inanılmaz bir güç olacaklardır. Ki hep öyle olmuşlardır. Çünkü burada gelip de yaşayan birisi olarak biliyorum. Öyle olmuştur. Geleceklerini umut ediyorum, istiyorum. Ve onlarla beraber de inşallah galibiyet serisine devam ederiz diye düşünüyorum. Şöyle baktığınız zaman benim bu konuda şimdilik bir 15 günlük süre zarfında söyleyeceğim bu kadar. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa hem sohbet anlamında hem benden öğrenmek istediğiniz varsa dinlemek isterim. Buyurun.
Değerli basın, tam bu noktada dün İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mutlu Bey'e sağ olsun bir görüşmemiz oldu. Öğrencilere ve kadınlara Paso Ligi olanlara ücretsiz. Kendisi okul müdürleri grubunda mesajımızı paylaştı. Çok teşekkür ederiz. Hiç olmadığı kadar bu haftaki maça taraftar desteğine ihtiyacımız var. Şu an itibariyle 200 civarında, 210 civarında bilet satıldı.
Geçen sene çok iyi hatırlıyorum. Yine bir Altınordu maçıyla beraber ben otobüs sırtında anons yaparak seyirci toplayıp Altınordu'yu 1-1'den 2-1'e çevirip sonra müthiş bir seri bizimle beraber müthiş bir seri yakalamıştık. Allah'ın takdiri belki bu hafta taraftarımızı stadyumda gördüğümüz zaman Altınordu maçıyla hocamızla yeni bir süreç başlayacaktır. Sorularınızı buyurun. Mehmet abi.
Başlayalım mı hocam? Şimdi hocam, BANDIRMASPOR hedefleri olan bir takım. Zaten buraya gelmeden önce de hedefler olduğu konusunda bir takım açıklamalarınızı yapmıştınız. Şimdi bizim mevcut oyuncu profilimiz bu hedeflere ulaşmamız için yeterli mi? Değişik tarihlerde yönetim kurulu üyesi arkadaşlarla ve başkanla yaptığınız görüşmelerde yeni transfer, özellikle ara transfer döneminde takıma alınmasını istediğiniz oyuncu grubu var mı?
Şimdi şöyle, öncelikle şunu belirteyim. Transfer her takım için vardır. Yani bu hoca için de vardır, oyuncu için de vardır. Yani transfer işte yılın iki döneminde her zaman vardır. Tabii şimdi ben de 15 gün oldu geldim, yeni tanıyorum. Biraz daha önümüzde bir 4 hafta var. Ama ben hep şunu söylerim. Alacağınız oyuncu grubu bundan üstü olması gerekiyor. Yani bize katkıda bulunması gerekiyor ki transfer yapalım. Yani bizi ileriye götürebilecek, bizi bir adım daha, yani bir tık daha öne götürebilecek oyuncu grubu veya oyuncu veya oyuncular alınması taraftarıyım. O konuda eğer ileriki haftalarda zaten bu konuda düşüncemiz olursa zaten açık ve net ben söylerim. Bu mevkilerde ihtiyacımız var, daha iyi olabileceğimizi. Ama şu anda ben de tanımaya çalışıyorum. Çünkü içine girip de tanıdıktan sonra daha iyi karar veriyorsunuz. Daha iyi bir sonuca gidiyorsunuz. Ama gelecek oyuncu bizim elimizdeki oyunculardan kaliteli oyuncu olması gerekiyor ki transfer yapalım. Bizi öne götürsün. Çünkü hedefte varız diyoruz, hedefe gideceğiz diyoruz. Bu konuda yani şu anda düşüncemiz bu.
Hocam ben bu soruyu şu anlamda sormuştum. Yani bizim mevcut oyuncu profilimiz bizi hedeflerimize ulaştırmamıza yeterli mi?
Hı.
O anlamda sormuştum.
İşte onu söyledim ben de, tanıyayım bakayım bir 10 gün. Bu yani aslında o bağlamda onu söylemek istedim yani.
Evet, başka soru. Buyur Önder abi.
Hocam şimdi Bandırmaspor'da bir gol yollarında sıkıntı görüyor musunuz? Bir tek Kerim Avcı'nın gole yakın olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Gol noktalarında daha güçlü olması gerekiyor mu Bandırmaspor?
Size katılıyorum. Yani tanıdıkça daha iyi. Ama şöyle şimdi bakın geldiğimde de söyledim. Zaten bundan bir geriye gidersek şimdi Bu gibi kulüpler, yani bizim gibi kulüplerimiz oyuncu satmak da zorunda. Yani işte geçen sene Kerim'in gitmesi gibi. Yani oyuncu da satmak zorundasınız ki dönsün. Yani oyuncu da yetiştirmek zorundasınız. Ama ben şöyle söylüyorum. Yani oraya giden takım vardı. Bu sefer savunma yapamıyorsunuz. Yani gidiyorsunuz, bu sefer savunma yapamıyorsunuz. Aslında takım gider oraya. Yani takımın gitmesi gerekiyor. Tabii uzun dönemden dolayı 6 hafta beraberlikten sonra biraz ister istemez takım tabii kendini dizginliyor. Tabii. Şimdi onu açtık Erzurum maçıyla inşallah. Baktığınız zaman Sedat, işte açık oynattığımız Levent ki Levent burada önemli işler yaptı. Atabey, Dembele son haftalarda. İşte Manos bir dönem oynadı ön tarafta. Kerim Avcı, baktığınız zaman geriden gelen şimdi Mustafa Sayman sakatlığı geçecek. Caner Hüseyin Bay yeni yeni toparlamaya başladı ki bu oyuncu liginde en az 2-3 tane şampiyonluk yaşayan bir oyuncu. Biraz çalışalım, bir bakalım, bir bakalım. Ama yine söylüyorum, ya bu benim için olmaz olmaz. Yani isim satın almayacaksınız, performans satın almanız gerekiyor. Yani Türkiye'deki transferdeki yanlışlık bu. Herkes isim satın alıyor. Önemli olan performans satın almak. Performansı iyi oyuncuyu, katkı sağlayacak oyuncuyu, hatta öne gidecek oyuncuyu veya bizi bir ileri götürecek oyuncuya varım. Ama şu anda biraz tabii takımın benden önce aldığı sonuçlardan dolayı biraz gerginlik var. Açık yürekle söylüyorum. Erzurum'da biz vasatın üstü oynamadık. Ama doğru oynadık. Doğru oynadık. Şimdi onu biraz daha üretkenliğe taşımamız gerekiyor. Bunu yapacak şu anda kadro var mı? Var. Bakacağız bakalım yüzdesine.
Evet. Sorusu olan arkadaş. Değerli basın.
Hocam sistemle alakalı ne düşünüyorsunuz? Oyuncu profilimizi göz önüne aldığımızda sistemle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Takım sistemi mi?
Evet.
Valla şöyle dedim ya, mesela Erzurum maçına gittik. 4-1-4 oynadık. Şimdi belki bu hafta 4-1-3-2 oynayacağız yani. Takım durumuna göre. Her maçın ayrı bir stratejisi var. Ama elinizdeki oynadığın mevcut kadro hücumu seven bir kadro, hücum isteyen bir kadro. Bunu biraz savunma yönünde biraz balans etmemiz gerekiyor. Yani biraz biliyorsunuz ama futbol iki biçimde oynanıyor. Yani bir top rakipteyken bir de sizdeyken. Bu iki yönlü oynamamız gerekiyor. Çünkü yani bu konuda ya uzun süre çalıştığım için net biliyorum. Top rakipteyken iyi oynayan takımlar galip gelirler. Devamlı.
Çünkü bizim takımın futbol topuyla oynamayla alakalı sorunu yok. Yok. Bizim sıkıntımız top rakipteyken. Evet.
Evet.
Şimdiye kadar alınan sonuçlar çok başarılı olamadığı için bir özgüven eksikliği var mı hocam takımda? Bunu herhalde gidermek gerekiyor diye düşünüyorum.
Bu galibiyetle daha morallendiler. Şimdi bu haftadan beri yani işte hafta başından beri tabii bir enerji yükselmesi başladı. Ve hafta başından beri de artık ya geldiğim günden beri zaten hedefimizi koyduk. Yani bizim hem kulübümüzün hem yönetimimizin hem başta başkanımızın olmak üzere yani bunun hedeflerin altında bir düşüncemiz olamaz. Benim hiç olamaz zaten. Başkanın da yok, yönetimin de yok. Ama bu galibiyetle birlikte biraz moral, motivasyon ve coşkunun geldiğine inanıyorum.
Hedef ortaya koymak gerekiyor dediniz. Hedef nedir şu an?
Hedef gidebildiğimiz kadar gideceğiz yani. Geçen sene final oynadınız. Alıştırdık insanları ya. <laughs> Ama inşallah yani. Tabii bu kısa vadede benim şimdi hedefler doğrultusunda takımı gördüğümüz burada bu ligin yapabilecek gücü var. Ya o görünüyor. Şu anda o. Şu anda o.
Hocam şimdi geldiğinizde özellikle şey yaptınız, bir takım özel tesislerde ve kulüpte bir takım düzenlemelere gittiniz. Geldiğinizde transfer başladığınızda bir takım düzenlemelere gittiniz. İşte yöneticilerin gelip gitmesiyle alakalı, taraftar kulüplerin gelip gitmesiyle alakalı. Bu yasaklar ne zamana kadar devam edecek? Bununla ilgili bir tarih.
Yasak değil ya. Ya ben yasak çünkü biz hep yasaklarla büyüdük. Yani hepimiz bir orta yaş grubuyuz. İşte pencereden bakma düşersin.
Ya da prensipleriniz adına belki.
Leblebi yeme boğazına kaçar gibi. Ben yasak değil ya şöyle. Futbol kulübünün özellikle çalıştığımız ortamın biraz namahrem olmasını istiyorum. Çünkü idmanda çeşitli tartışmalar yaşıyorsunuz. Antrenmandan oyuncu çıkarıyorsunuz. Bu gibi işler oluyor. Aslında buna yasak demeyeyim de benim düzenim ya, ben <clears throat> bu şekilde çalışmak istiyorum. Ama zannederim abimiz antrenmanlara geliyor. Yani adı neydi?
Ahmet.
Ahmet abi idmanlara geliyor. Çok da rahat görüşüyoruz. Abi yani geliyor. Ya her şeyin düzen içinde gitmesini istiyorum. Çünkü bu sefer karmaşayı engelleyemiyorsunuz. Ya mesela ben ne zaman isterseniz benim telefonum açık. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Telefonlaşırız ama yoğun geçiyor. Ya analiz var. Birebir görüşüyorum. Ama haberli olduktan sonra hatta çok da sevinirim yani. Mesela gelip işte Ahmet abi indik, resmimizi çekildik, röportajımızı yaptık.
Hiç o yönde yasak demiyorum ben ona. Düzen yani düzen olsun. Düzen. Ama ben şimdi tam analize girmişim. Çok affedersin. Selamünaleyküm diye geliyor adam. Ya böyle bir şey yok ki. Yok ki böyle bir şey. Ya ben bile eşime bile ya müsait misin dediğim oluyor ya. Analize girmişim ve 4 kişi geliyor. Merhaba, selamünaleyküm. Yani, tamam, örf adetinde saygı var da. Ya ben onu demek istiyorum. Yani biraz namahrem olması gerekiyor. Bir örnek vereyim buna. Çok özür dileyerek söylüyorum. Merih Demiral'i ben Lizbon'dan alıp geldiğimde Alanya'ya 6 ay sonra 7 milyon euroya falan sattık işte. Ve beni davet etti, gittim. İnanın bak bu şekilde bile giremiyorsunuz içeri. Bak. Ya giremiyorsunuz. Ama mesela belirlenen saat ve günde oyuncu istersen direğin üstüne çıkar diyor. Resim çek, hiç önemli değil. Ya bir karşılıklı saygı bu aslında benim düzen bu. Yani ben de ona göre program yapıyorum. Ona göre çalışıyoruz. Ama öbür türlü gelmek istersen başımın üstüne yeriniz var, hiç sorun değil yani. Hatta oturalım, çay içelim, muhabbet edelim. Ben de zaman ayırayım. Yani zaman ayırayım yani. Benim demek istediğim bu, yoksa öbür türlü ha idman sahamın kenarında kimse istemiyor. Dedim 15 dakika serbest. Abi ben idman yapıyorum. Yani şimdi sahanın kenarında o 5-6 tane insan oturduğunu düşünsenize ya. Ne futbolcu antrenmandan kovabilirim, ne bağırabilirim saygıdan dolayı. Ben sadece istediğim bu yani bu konuda. Allah razı olsun. Yönetim o konuda inanılmaz bir destek veriyor. Başkanım olsun. Hiç sıkıntı yok. Bu konuda söyleyeceğim de bu. <laughs>
Başka sorusu olan arkadaşlar?
Herhalde yok.
O zaman ben şöyle bir şey söyleyeyim değerli basın sizi bulmuşken. Erzurum maçı ile ilgili Ahmet Edin Bey'e çok teşekkür ederiz. Bize prim desteği yaptı bugün. Aynı şekilde kulübümüzün başkan vekili ayağı da uğurlu geldi. Gürel Soylu Bey'e zaten Bandırma'da şu anda tüm yönetimi kendisi tarafından idare ediliyor. Onun da prim desteği yine 100.000 lira. Çok sağ olsunlar. İnşallah bu hafta Altınordu Spor'u da yeneriz. Tekrar prime destek olacak Bandırma sevdalıları aramaya başlarız. Bu konuda tüm Bandırmalıları destek olmaya davet ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bir de şunu paylaşmak isterim.
Geçen sene şu an idman yaptığımız sahayı Büyükşehir Belediyesi sağ olsun bize verdi. İkinci sahayı da başkanımızın Onur Göçmez'in önderliğinde tamamen kendisinin finanse ettiği ikinci sahayı da bitmek üzere. Buna ek olarak ilk defa belki burada dillendiriyoruz. U19 takımımıza da aynı bölgede bir sentetik saha kazandıracağız. Yani bu arada altyapıdaki takımımıza, gençlere de aşırı önem veriyoruz. Zaten U19 takımımızın sportif başarısı da ortada. Diğer 14, 15, 17, 19 bu gençleri Bandırmaspor'a inşallah ileride kazandırma gibi hedeflerimiz var. Teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Hocam.
Ayağınıza sağlık. İnşallah bunu daha sıklaştırırız, yaparız. Bir daha diyorum, ne zaman isterseniz kapım açık. Hiç sadece haberleşelim. Ben de seve seve zaman ayırırım. Tabii bu bir süreç. Yani takımın gidişatı bir süreç. Hepimiz iyi düşünüyoruz, iyi olacağına da inanıyorum. Ama bu bir süreç. Yani bu hemen bir anda alıp belki de üst üste vurup gideceğiz. Belki de sıkıntılı günler yaşayacağız ama iyi olacağına inanıyorum. Ben geldiğiniz için bir kez daha teşekkür ediyorum.
Hocam son bir soru daha eklemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Bu 19 takımını önemsiyoruz diyorsunuz. Bu 19'dan önümüzdeki dönemde A kadrosuna geçecek oyuncular olabilir mi? Mesut Hocam izliyor mu? İzleme fırsatı bulabiliyor mu U19'u?
Valla ben şöyle cevap vereyim. Benim izleme fırsatım olmadı. Yalan söylemeyeyim. Yani gidemedim çünkü çok yoğun. Yani takımla toparlamadan dolayı. Ama benle beraber çıkan bir İsmet var. Çıkıyor. Ondan sonra aslında ben yani gençle çalışmayı seven birisiyim. Yani oynatalım diye. Kesin zamanımı ayıracağım. Yani altyapıyla ilgili inanılmaz derece destek veren bir hocayım. Ayıracağım. İnşallah iyi oyuncu buluruz da oynatırız ama ben özellikle 18, 19, hatta şimdi dünya biraz daha geriye gidiyor, 17'lere gidiyor. Hep oyuncuyu niye hoca oynatmıyor diye eleştirilir ama aslında hoca futbolcu kendisi oynar. Yetenekli bulursanız oynatırsınız. Ya hiç bizim altyapıdan kimseyi niye oynatmıyor? Ya hoca oynatmaz onu. O yetenektir çünkü çok yaşadı. Ya biliyorum yani alıyor formayı götürüyor. Ya öyle adam bulduktan sonra zaten bizim de bu konuda biraz da eğilip Oyuncuyu bulup satmanız da gerekiyor artık. Şimdi geldiğiniz futbol ekonomisinde artık bireylere dayalı, bir kişiye dayanıp da bu işler artık yürümesi zorlaştı artık. Tabii zorlaştı ama yönetimimizin ve başkanın inanılmaz çalışması var. Tesis bölgesine şimdi işte Allah kısmet ederse seneye tesis. Güzel şeyler olacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Çok
Özür hocam, ben bir şey soracağım size.
Buyur abi.
Şimdi Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin geçtiğimiz günlerde bir ihale yaptı. Bandırmaspor Sosyal Tesisle alakalı. 30 yataklı böyle bir şey var mı? Nedir, ne
Şimdi onu açıklayayım. Yönetim kurulu üyemiz Mehmet Doğan, aynı zamanda ilçe başkanı kendisi, tanıyorsunuz. Bir de şu anki başkan vekilimiz Gürel Soylu, kendileri kulüp adına Büyükşehir Belediyesi Başkanı ile görüşme yaptı. Bununla ilgili söz alındı. Bize 30 odalı bir şu anki idman sahasının olduğu bölgeye tesis yapılacağı konusunda bize söz verildi. O süreç başlamak üzere.
olması da gerekiyor zaten.
Buyurun.
Stadın ışıklandırılması başlayacak mı? Bu konuda bir çalışma var mı?
Yani çok mücadele ettik Mustafa abi. Artık bizi aşıyor. İnşallah hani çok mücadele ettik, siz biliyorsunuz. Hani inşallah olur.
Biraz daha büyük düşünelim. Stat yapalım. <laughs>
Evet.
Burada açık alan ikinci tarafına yapılacak bir Bandırma Meydanı vardı. Oradan iptal oldu.
Orası iptal oldu, evet.
O şimdi bu mevcut yerde mi?
Mevcut yerde biz tesisleşiyoruz, evet. Doğru. Evet, sorusu olan değerli basın. Ayağınıza sağlık. İkramlar olacak.